Selamlar, Emirhan Demir ben. Yeni bir kanal olarak kendime ve arkadaşlarıma vermiş olduğum sözün üzerine artık 3D Max eğitim serisine başlıyor olacağız. Yani videoyu yüklediysem başlamışızdır. Şimdi dersin hemen öncesinde benim hakkımda bilgi edinmek ya da daha önce yapmış olduğum projelere bakınmak isterseniz eğer videonun alt kısmında bıraktığım ArtStation, Instagram ve LinkedIn profillerini kullanabilirsiniz. Diyerek aklımdaki dersin gidişatı hakkında biraz bilgi vermeye çalışayım. Şimdi öncelikle ilk 10 veya 12 videoyu 3D Max'i genel hatlarıyla kavramak ve içinde neler yapabileceğimizin farkına varmak için çekiyor olacağım. Burada işte daha çok genel prensiplerinden, modelleme tekniklerinden, aslında neyin nasıl ve nerede çalışıyor olduğundan biraz bahsedeceğiz. Bu 12 dersi bitirdikten sonra teorik kısmı biraz arkamızda bırakıp daha çok uygulamalı bir eğitime başlıyor olacağız. Ne demek istiyorum? Bir obje seçeceğiz örneğin beraber. Bu bir telefon olabilir, kitap olabilir, bardak olabilir, aklınıza gelecek her şey olabilir. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip ya yayında ya da daha önceden videoyu çekip o şekilde de yükleyebilirim. Bu objenin nasıl modellenebileceği hakkında konuşuyor olacağız. Bunları ayrı ayrı videolar olarak yüklemeyi planlıyorum ilerleyen zamanda. 12 videoluk ilk seriyi bitirdikten hemen sonra. Tabii ki daha fazla da olabilir. Belki 12'de bitmez, 15 olur, belki 20 olur. Ama aklımdaki plan aşağı yukarı bu şekilde. Dedikten sonra sizin de çok zamanınızı almadan başlayalım. Hemen sadece şunu söylemek istiyorum. Sizden tek ricam odaklanmanız. Lütfen odaklanın. Yani YouTube Shorts'un ve Instagram Reels'in odak yeteneğimizi biraz patates ettiğinin farkındayım ama odak bize çok lazım gerçekten. Yani karışık bir programmış gibi gözükebilir. Aslında hiç öyle değil. Yalnızca kendinizi buraya verin ve yavaş yavaş aslında anlatmaya çalışacağım her şeye hakim olacağınızı, kolaylıkla hakim olacağınızı göreceksiniz diyerek başlayalım. Hemen şu üst tarafta bulunan menü barlar hakkında konuşarak başlayalım. En sol üstte tabii ki birçok programdan aşina olacağınız gibi File menüsünü göreceksiniz. Bunun altından yeni bir projeye başlayabilir, bulunduğunuz projeye reset atabilir ya da daha önceden yapmış ve kaydetmiş olduğunuz bir projeyi buradan açabilirsiniz. Onun hemen altında Auto Backup'ı göreceksiniz. Auto Backup dediğimiz mantık aslında siz Max'te herhangi bir işle uğraşırken her 20 dakikada bir otomatikman kayıt alınır. İşte olası bir ihtimale karşı, örnek veriyorum, bir hatayla karşılaştığınızda ya da bir crash yediğinizde size geri dönme imkanı tanır ve daha önceden çalışıyor olduğunuz dosyaya buradan erişim sağlayabilirsiniz.
Onun altında tabii ki bulunduğunuz dosyayı kaydedebilirsiniz, farklı kaydedebilirsiniz. Import ve export, örnek veriyorum, burada daha önceden modellemiş olduğunuz bir objeyi alıp dışarıya aktarabilirsiniz export'u seçerek ya da daha önceden dışarıya aktarmış olduğunuz bir modeli ya da internetten bulduğunuz bir modeli import ederek şu anda bulunduğunuz projenin içine alabilirsiniz. Edit'in altında yine gördüğünüz şekilde işte clone, move, rotate vesaire. Şu tarafta aslında çoğunlukla ikonlarıyla beraber göreceğimiz tool'lara erişim sağlayabiliyoruz. Burada yine çoğunlukla kullanacağımız mirror, array, align gibi birçok tool'a erişim imkanı sağlıyoruz tool menüsünün altında. Burada çok önemli bir durum var. Scene Explorer. Aslında bu window siz Max'i ilk açtığınızda sizi karşılayacak olan pencerelerden bir tanesidir. Bunun işlevi ise şu anda bulunmuş olduğumuz 3D uzayın içerisindeki her bir objeyi teker teker burada notunu tutmak. İşte örnek veriyorum, az önce box 1 vardı yalnızca elimde. Onu kopyaladım ve box 1, box 2 ile beraber benim Scene Explorer'ımın içine yazılmış oldu. Onun hemen sağında grup seçeneğini görüyoruz. Şu an önümde iki tane obje var. Ben bu objelerin ikisini de seçip gruplayabilir. Dolayısıyla sahnemi daha düzenli bir hale getirebilirim. Eğer istersem daha sonradan bu grup seçeneğinin içerisine yeniden girip grubu açabilir ve objelerimle ayrı ayrı yine aynı grubun altında, bakın hiyerarşiyi ben burada değiştirmiş olmuyorum grubu açtığımda, objelerimle ayrı ayrı ilgilenebilirim. İşim bittiğinde yeniden grubun altına gelip close deyip grubu kapatabilirim. Yine grup hala sağlam, bütünlüğünü koruyor. Daha sonra yeniden gruba gelip ungroup dersem grubu patlatmış olurum. Ve iki objem de artık unique birer şekil haline gelirler. Grubun hemen sağ tarafında view'lar var. View dediğimiz şey aslında şu. Şimdi ben burada 3D uzaya perspektif bir açıyla bakıyorum. Şu sağ alttaki pencerede. Bu arada Alt ve W tuşlarına basıp bu pencereyi büyütüp küçültebilirsiniz. Herhangi bir tanesinin üzerine mouse'unuzu getirdiğinizde ve yine aynı komutu uyguladığınızda o pencerenin büyüdüğünü göreceksiniz. View aslında bakış açılarını temsil ediyor. İşte örnek veriyorum, burada iki tane modelim var. Şu sağ üstte front yazısını görüyor olmanız gerekiyor. Ben bu objelere şu şekilde önden bakıyor olabilirim. Yukarıdan bakıyor olabilirim. Soldan bakıyor olabilirim. Bu diğer pencereler de aslında bunların kısa yolları gibi düşünebilirsiniz. Kısa yolları ve ortografik halleri. Örnek veriyorum, burada sol bakış açısı var. İşte yukarı bakış açısı var gibi gibi.
Buraya da geçtikten sonra Views'ın hemen yanında Create menüsünü göreceksiniz. Bu menü aslında şuradaki plus işaretiyle aynı işlevi görmekte. İşte bunun içerisinde de artık işte kameralar oluşturabiliriz, ışıklar oluşturabiliriz, 3 boyutlu birçok obje oluşturabiliriz. İşte örnek veriyorum, standart primitif şekiller oluşturabiliriz. Daha genişletilmiş farklı şekillerde bir takım objeler oluşturabiliriz. Gibi gibi. Bu işin sınırı yok ve buradaki modifier'ların zaten birçoğunu, işte üretim araçlarının birçoğunu teker teker ilerleyen zamanda görüyor olacağız. Create menüsünün hemen yanında modifier'ları görüyoruz. Modifier'ları aslında buradan çok şu sağ tarafta her bir objenin kendi modifier listesinin üzerinden kullanıyor olacağız. Burada modifier'ların hepsine teker erişim sağlayabiliyorsunuz. Ve aslında Edit Poly'nin ne demek olduğunu da anlattıktan sonra modifier'ları buradan kullanmanın daha mantıklı olduğunu siz de göreceksiniz. Çok daha hızlı ve çok daha seri oluyor işleri buradan yaptığımızda. Dolayısıyla her objenin kendi sahip olduğu modifier listesinin içerisinden modifier'ları kullanıyor olacağız ilerleyen zamanda. Animasyon tabii ki başlı başına çok büyük bir alan. Max'in içerisine girebileceğimizi çok sanmıyorum. Eğer işlersek animasyonu belki Maya'da işleyebiliriz ilerleyen zamanda. Graph Editor yine animasyonla alakalı objelerin hareketlerini çok daha yakından inceleyip çok daha ölçülü müdahaleler yapabilmek için kullandığımız editörlerden bir tanesi. Render kısmı zaten ilerleyen zamanda işleyeceğiz. Customize, arkadaşlar burada çok önemli bir detay var. Eğer olur da kendi ölçü biriminizi değiştirmek isterseniz kullanacağınız yer Customize olacak. Yeni bir kısa yol atamak istediğinizde yine kullanacağınız yer burası olacak. Genel anlamda sizin şu anda gördüğünüz viewport'u, gördüğünüz bütün 3D Max ile alakalı her bir pencereyi aslında buradan değiştirebilir ve kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ölçü birimi değiştirmek içinse Unit Setup'ın içerisine girip buradan şu şekilde Display Unit Scale'i değiştirmeniz gerekmekte. Ben şu an santimetre kullanıyorum. Siz de yüksek ihtimalle onu yaparsınız. İşte milimetre seçilebilir tabii ki. Burada yaptığınız ayarlamayı herhangi bir obje oluşturduğunuzda objenin parametrelerinin içerisinde görüyor olacaksınız. Bakın şurada objenin ayarlarına giriyorum. Ve uzunluğunun işte örnek veriyorum 237 santim olduğunu görüyorum. Artık kendi ölçü birimini değiştirdiğim andan itibaren bütün objeler Değiştirdiğim ölçü birimini baz alarak oluşturuluyorlar. Script birçok programda olduğu gibi Max'in içerisinde de script yazabiliyorsunuz. Script yazmak demek de aslında birçok işlevi manuel olarak yapmak yerine, işte örnek veriyorum, kendi kendimize herhangi bir objeyi modellemek yerine kod yazarak programa modelletmek gibi belki bir örnek verilebilir. Hani bu tarz işlemleri daha sistematikleştirmek ve daha çok bilgisayara yaptırmak için kullandığımız yollardan bir tanesi ve çoğu zaman da işte işlemleri kısaltmak için işte birçok işlemden geçireceğiz mesela modeli. Onun yerine yazdığımız bir scriptle her şeyi otomatize edebiliyoruz deyip geçelim. Aslında yukarıda çok değinilecek bir şey kalmadı. Bir de Arnold aslında Max'in kendi içeriğinde sahip olduğu render motoru. Lakin biz ilerleyen zamanda Arnold değil Corona kullanıyor olacağız. Ne olduğunu, nasıl çalıştığını tabii ki ilerleyen zamanlarda anlatacağım, göstereceğim size. Onun bir alt tarafında böyle büyük bir sürü ikon göreceğiz. Bunlar Max'in içerisinde aslında en çok kullanılan ikonlar. Her birini kendi kendinize tabii ki test edebilirsiniz. Mesela şu sol yukarıda işte örnek veriyorum tool'ların içerisinde Mirror'ı görmüştük. Mirror tabii ki çok fazla kullanıldığı için hem Max'te hem diğer modelleme programlarında ona burada da ulaşım sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda Align'a da şurada Scene Explorer'ımız var. Mesela buradan aktif edebiliyoruz. Normalde buna ulaşmak için Tools'un altında buluyorduk. Onun dışında burada yine ulaşabileceğimiz birçok farklı menü barlar var. Bunlar objenin içerisine girip Edit Poly'yi aktif ettikten sonra aslında kullanılabilir hale geliyorlar. Bunların ne işe yaradıklarını, tam olarak ne yaptıklarını yine ilerleyen zamanlarda görüyor olacağız. Şu alt tarafta gördüğümüz çubuk bizim timeline'ımız ve yine direkt olarak animasyonla ilgili. İşte objelere belli bir zaman diliminde nerede olacaklarını, daha sonra farklı bir zaman diliminde nerede olacaklarını söyleyip aradaki işlemi burada bakabiliyoruz. İşte aradaki animasyonu buradan sağlıyoruz. Onun dışında şurada herhangi bir objenin 3 boyutlu uzay içerisinde nerede durduğunu görüyor oluyoruz. Şöyle bir detay var burada. Aslında objeler kendi sahip oldukları noktalara ya da kendi sahip oldukları yüzeylere göre değil, sahip oldukları pivot noktalarına göre yerleri hesaplanır. Pivot noktası dediğimizde bu işte X, Y, Z eksenlerini görüyorsunuz. Bunlar objeyi ilk oluşturduğunuzda tam ortasında belirirler ve biz buna objenin kendi pivot noktası, kendi işte ağırlık merkezi gibi düşünebilirsiniz ama tabii ki ağırlık merkezi değil. Objenin sahip olduğu aslında konum kimliği denebilir belki. 3 boyutlu uzay içerisinde objemizin nerede durduğunu pivot noktası belirler. Onun dışında sağ alt tarafta yine animasyonla alakalı bir takım komutlar görüyoruz. Bunlar işte o dediğim mantığa yarıyor. Objeye bir key veriyorsunuz, atıyorum. Şu an işte 0. frame'deyim.
0. Frame'de objenin burada olmasını istiyorum. İşte örnek veriyorum, 60. Frame'de objenin şurada olmasını istiyorum. Bakın, dolayısıyla aradaki farkı buradaki timeline'ı kullanarak görebiliyorum. Sağ alt tarafta yine kameramızla alakalı birçok seçenek görüyoruz. Kamerayı orbitleyebiliriz. Kamerayı uzaklaştırıp yaklaştırabiliriz. İşte Field of View'ı yine bu şekilde ayarlayabiliriz. Field of View aslında kameranın kendi konumunu değiştirmeden lensiyle oynama imkanı tanır bize. Aşağı yukarı söylenecekler bunlar. Şu sol tarafta Scene Explorer'ın içinde neyi izole etmek istediğimizi seçebiliriz. Bakın, mesela objeleri gizledim. Artık objeleri burada göremiyorum. Yeniden açtım. Işık olmadığı için zaten ışıkları açıp kapatmak bizim için bir şey fark ettirmeyecek. Diğerleri için de aynı hikaye yine geçerli. Onun dışında ilk derslik bu kadar diyebiliriz. Şu sağ üst tarafta da yine az önce anlattığım detaylar var. Buradan her bir objenin kendi pivot noktası üzerinde bir takım ayarlamalar yapabiliyoruz. Gibi gibi, bunlar zaten daha sonranın işleri. Diyelim ve burada bitirelim. Bir sonraki derste de navigasyon komutlarını işlemeye başlayabiliriz. Sizden ricam, eğer video hoşunuza gittiyse ve serinin devamını istiyorsanız alt taraftan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Tabii ki motivasyon olarak bana çok getirisi olacak bunların. Diyelim ve kendinize çok dikkat edin. Sonraki derste görüşmek üzere.
Bütün biletler cebimde.
Hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.